Teams programında bir toplantı başlattığınızda veya katıldığınızda karşınıza böyle bir ekran gelir. Bu ekranda arka plan efektlerini isterseniz değiştirebilirsiniz. Şurada kamera aç, kamera kapat tuşunun kenarında arka plan filtreleri seçeneği var. Buna tıklayarak karşınıza çıkan arka plan e, efektlerinden herhangi birini uygulayabilirsiniz. Bakın uyguladıkça burada sol tarafta da uygulandığını görüyoruz. İsterseniz yeni ekle seçeneğine basarak bilgisayarımızdan da herhangi bir dosyayı, herhangi bir fotoğrafı seçip arka plana uygulayabiliriz. Şimdi katıl seçeneğine basıp toplantının içinden nasıl değişiklik yapabileceğimize de bakalım. Toplantıya katıldık. Şimdi değiştirmek istersek arka plan efektimizi şuradaki üç noktaya diğer eylemler seçeneğine tıklayıp buradan arka plan efektleri uygula seçeneğine tıklıyoruz. Buradan herhangi bir arka planı seçtiğimizde artık buraya doğrudan uygulamaz. Çünkü şu an toplantıdayız. Burada herhangi bir arka planı seçip uygula butonuna basmanız gerekiyor ki uygulasın. Arka plan efektlerini bu şekilde uygulayabiliriz.